Evet ve seçim ve saklama ekranını tamamladık. Bu arada Prime'ın tutuşturu var. Bakalım değiştirecek mi? Maça geçtiğimizde göreceğiz. Galakticos Akademi, Dark Passage Akademi karşılaşmasına geçiyoruz. Şevikatame herhangi bir şey kullanmadı. Şimdi orta koridoru bir baskın. Ses dalgası tuttu orada Oğuzkan.
Oo.
Sıçrayı çok erken kullandı Phenomenal. Oradan çıkış yok. İlk kanı Oğuzkan döküyor. Diğer tarafta da Ejder alınıyor. Bu arada alamet haberi geldi. Şimdi Second Date alt koridorda birebir var. Bitkinlik orada White's'ın üzerine bırakıldı. Second Date son anda sıyrıldı o dil yarısından. Vivaldi buraya doğru geliyor. Çok uzaklardan bir mızrak denedi ama isabeti değil.
Oo.
Yalnız Second Date yine hasar aldı orada. Yerine sabitlenen bir Kemba var. Işından geliyor karşılıklı olarak. Vivaldi yakalanıyor ve skor Wukong'da kendi de düşebilir Second Date'in son anda uzaklaştı oradan.
Oo.
Ocağın çağrısı gelmiş Azuzabi'den ama istediği etkiyi yaratamayacak gibi görünüyor. Azuzabi'yi de kayıtlıyorlar. Son anda Thresh Fener'i minyonlar hasarını vuruyor.
Minyon.
Hayır, düşmeyecek gibi Azuzabi.
Ama
Hayatta kalıyor mu? Hayır. Maximilian geldi. Umutları tükenecek gibi görünüyor Azuzabi'nin. Son anda uzaklaşmaya çalışıyor. Kule altında yakalanan bir isim var. İlk skor geldi burada. Kule altında da Kemba düştü. Şimdi hareket hızla kazandı oradaki ikili. Hemen Fener'le uzaklaşıyorlar. Dakika 13'te bayağı bir dürttü. Diğer tarafta Witness'ta Nidalee'yi uzaklaştırdı.
Oo.
Phenomenal'la buradan çıkış yok. Ve skor. Daha da fazlasını istiyorlar.
Oo.
Daha da fazlasını istiyorlar. Kullanılan bir Tahm Kench ultisi var. Çok iyi gelen bir ulti Azir'den. Ve burada ilk skor Witness'ta, ikinci skorda Maximilian'da kalıyor. Bir tane de Oğuzkan aradan çıkardı.
Tahm Kench ultisiyle beraber. Oo.
Oo, sıçrayla birlikte aldı Phenomenal'ı orada. Prime de gelmişti zaten. Yakalandı. Witness'tan bir kitle kontrol geldi. Second Date yerine mıhlanıyor şimdi burada. Şavi Katami'ye odaklanıyorlar. Kule hasarı da geldi. Kayış gibi kullanamadı. Şavi Katami kule hasarını hesaplamadı sanırım.
Oo.
Phenomenal'dan yan taraftan bir şok dalgası. Prime. Kemba'nın üzerine doğru gitti. Ultiyi de kullandı. Güzel bir hamle şimdilik. Bir kez daha ultisini aktifleştirecek. Second Date'i düşürdü orada. Vivaldi'nin üzerine doğru gidiyor. Vivaldi de düştü. Şimdi Azuzabi iki kişinin üzerinde. Ya sırtına sırtına vuruyor bu ikili Azuzabi'nin.
Oo.
Son bir vuruş. Evet, yeterli oldu. Kırmızı güçlendirmesi de vardı Oğuzkan'ın orada.
Evet, geri dönüp o altınları harcama imkanları bile olmadı. Bu şekilde haritada bir kez daha avantajı elde eden taraf, yani şey yapabiliyorsun.
What?
Saldırı gücünün mesela kaç arttığını düşün Wukong'da. 3 mü artıyor? 4 mü artıyor? Ondan her birisinin eşyaya göre hesabını yapıp çok rahat yapabiliyorsun hesabı.
Oo, bu arada Phenomenal yakalandı. Burada Phenomenal'ın sıçrası var. Şimdi sıçrayı kullanıyor. Şok dalgası kullandıktan sonra Oğuzkan'dan bir sıçra. Phenomenal'ı aldı. Bir tane yeteneğini yükseltiyorsun ve onun hasarı da var.
Tamam.
Oo, onun hesabını birazdan yaparız. Burada bir takım savaşı var. Witness'ın üzerine kullanılan bir bitkinlik. Burada skor Kemba'ya gidiyor. Şevi Katami'yi orada kovalamak istedi Vivaldi ama kendisi istemediği bir senaryoyla karşılaşmış olabilir. Prime oradan uzaklaşacak. Sıçrası ve ultisi var Prime'ın.
Oo.
Prime'ın oraya girmesi için çok iyi de bir fırsat var. Bakalım deneyecek mi burada? Maximilian'ın canı bayağı azaldı yalnız.
Çalıkatem oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Prime arka taraftan kapatıyor. Prime'den kullanılan bu ulti şimdi. Prime sıçrayı da kullandı. Bir kez daha ultisini tetikleyecek ve inanılmaz bir alan hasarı.
Oo.
Kemba ile Vivaldi düşüyor orada, ezip geçiyor Prime. Bir skor daha, o da second date oldu. Azuzabi uzaklaşacak buradan. Oğuzkan takip ediyor. Diğer tarafta Maximilian ışınlanla gelmiş buraya. Ve katliam, dakika daha 19.
19. dakikada 19 tane skor.
Johnny maç bitmeden şu şeyi hesapla o zaman ya. Seviye farkını.
Rabadon'dan hesapla abi. Çok basit.
Abi iyi de o adamın o yeteneği kullanıp kullanmayacağını nereden bileceksin?
Abi kullanacaklar. Kullanmamazlık eder mi? Her fırsatta kullanacaklar.
Peki, peki, peki tamam.
İnfoni öyle düşün.
Dark Passage Akademi 20. dakikayı görmeden yoksa görecek miyiz? Görmüyoruz ve kazanmayı başarıyor Galacticos'a karşı.